Babacığım hepsini aldım.
Bunları yaz onları.
Arzucuğum bir bakar mısın? Geldim.
Çabuk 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 çabuk.
Ne oluyor burada? Siz niye koşturup duruyorsunuz?
Halil Bey, makine arıza verdi. Bakım alınması lazım.
Ne demek arıza verdi? Ya ben size ne dedim? Ha? Siz beni dinlemiyor musunuz? Bütün makineler tam kapasite çalışacak. İşte o kadar. Çalıştır şunu. Hadi.
Çalışmıyor beyim.
Ya ne demek çalışmıyor ya? Bir daha dene, bir daha dene.
Çalışmıyor beyim.
Çekil şuradan. Çekil. Çekil. Çekil şuradan ya. Sigortaları atmış. Görmediniz mi? Basit bir şey bu. Ha bak gördün mü nasıl çalıştı? Sigortaları atmış sadece. Hadi. Hadi durmayın burada. Herkes işinin başına. Hadi.
Baba! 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 Baba iyi misin? Halil Bey iyi misin? Baba iyi misin? Baba nefes al. Babacığım nefes al. Babacığım iyi misin? Halil Bey, Halil Bey iyi misiniz? Halil Bey. Babacığım nefes al. Ya ne duruyorsunuz ambulans arasanıza. Çabuk çabuk. Baba iyi misin? Babacığım derin nefes al, buradayım. Derin nefes al. Buradayım babacığım. Sakin.
Afiyet olsun.
Sağ ol kızım. Evet. Ne? Düşmüş mü?
Efendim babacığım. Ne? Baba ne diyorsun sen? Baba? Ha, ah. Ah Halil sen ne yaptın ya?
Beyime bir şey mi olmuş hanımım?
Cevat hemen hastaneye hızlı sür ne olur. Hadi hemen hemen.
Emredersiniz efendim.